Ee, videoma hoş geldiniz. Ee, Survivalcraft'ın dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son şimşek çaktırma modunu şey yapmıştım. O yeni yeni çıkan modlardandı. Ee, şimdi devam ediyoruz. Hangi mapı? Benim en son kaldığım mapım ve benim kuzenimin oynadığı mapı gireyim. Kuzenimin oynadığı mapa bir gireyim. Ee, gir. Heh, girdim. O, ne oluyor lan? Allah aslan sıçtık, Cafer bez getir. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık böyle kapanıyor. Ee, onu da size söyleyeyim burada. Artık kapanıyor yani, bu seriyi bitireceğim. Bu son bölüm olsun. Ee, çünkü artık yani sevmiyorum yani ya. Oyunu sevmiyorum abi. Oha lan. Kaç kaç. Şimdi. Aha. Oha lan, ne vuruyorsun? Hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oynanmayacak. Oynanmayacak bir şekilde felaket bir şey. O zaman ben bunu buradan duyurusunu yapayım. Evet arkadaşlar, bu son bölüm. Yani son bölümde çekemiyoruz gördüğünüz gibi. Güzel map. O zaman yeni map kurayım. Yani modlu bir şeyler falan yaparız. Yeni yeni map kurayım. Bari, evet bu arada bu son bölüm. Dördüncü bölüm son bölüm. Hani gördüğünüz gibi seriyi bitireceğim. Mortal Kombat e, X X'e başlayacağız. Yani başlayacağız demişim. Azıcık ucundan çektim bugün. İzlerseniz sevinirim. Ee, şimdi girsin modlu şeyi. Girdi. Ama bu adamın şeyi çok kötü olmuş ya. Şapka mapka. O ne oğlum, ayakkabıya bak. Arkadaşlar modlu değil mi? Aynen modlu. Mod. Hmm. Güzel bir şeyler alalım. Hah. Yok bu değil ya. Oklu şey nerede? Ok atacağım size. Ok ok. Şurada. Herhalde. Aynen burada. Evet arkadaşlar, ilk başta yayı alalım. Yay zaten ok atmak için yararlı. Şimdi bunu da alalım. Tamam, kapat.
Buradan ok atmak için şöyle, bilmeyenler için söylüyorum. Buradan ok atmak için bu oka dokunuyorsunuz. Bunun üstüne alıyorsunuz. Ondan sonra bunu böyle basıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Nereye atacağınızı şöyle atıyor. Ben buna Allah dur. Yanlış oldu ama ben tableti fazla basmadığımdan dolayı arkadaşlar size gösteremeyeceğim. Hani fazla oynayamayacağım diyecektim de. Ben neyse. Ee, at lan. Heh, tamam çekti. Şu, şunu atacağım şunu. Tam tam isabet. Hadi be. Bir tane bir, bir tane bir tane bir tane kılıç bir tane kılıç alalım, öldürelim. Hadi lan. Yalnız bu diamond kılıç arkadaşlar. Diamond bu nasıl kılıçsa şey ha, şey e, dönerciden de döner kesme bıçağı var ya, aynı ona benziyor kılıçta ya. Vallahi arkadaşlar. Allah şu şuna bakın, böyle kılıç mı olur? Dö, dö, bildiğin dönerci bıçağı bu. Ha, uçma şeyini kapattım, çok iyi. Şimdi şu kurtlara saldıracağız. Kurtlara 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 kurdum buraya gel. Bana bak bana. Aman. Bir git ya. Gel gel, nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Arkadaşlar hemen kaçıyorlar zaten. Nasıl ses lan? Nereye kaçıyorsun oğlum? Beni görünce kaçıyor musun ha? Buraya gel buraya. Ha lan modsuzken bize saldırı saldırıyorsunuz. Şimdi niye kaçıyorsun? Denize kaçıyor lan, bana bak. Gel lan gel, ben seni öldüreceğim. Öldü. Oley öldü. Ee, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar artık daha video yok. Şey, e, Survivalcraft videosu yok. E, de, dediğim dediğim gibi e, gene o araba oyundan sıkıldığım gibi bunları sıkılıyorum. E, bir dahaki e, videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu son video. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.